Şşt. Oğlanlar. Sırma. <laughs> Sırma da en sonunda doğum yaptı. İki tane çok şeker oğlan doğurdu. Şu küçük ufaklık ne kadar sevimli, şuna bak ya. Krala da çok benziyor fiziği. Zaten kralın yavrusu. Değil mi oğlum? Sırma. Neredesin sen? Neredesin? Geç bakayım annenin yanına. Geç bakayım annenin yanına. <laughs> Ulan Sırma, sen bari birini dişi yapsaydın ya. İkisi de erkek. Dur kızım, dur emsinler, dur. Sırma. Bak bu erkeği almıyor. Ötekine bir şey demiyor, buna almıyor. İşte dışarı çıkmış bu doğduğunda. Çıkınca öbür koyunlar yaladı kesin. Ondan almıyor ama bu da alışır bu. Şu öbür kuzular nerelerde? Çok karıştı ortalık. Gel kızım, gel kızım. Kuzular biraz kabardılar. Özellikle bunlar bayağı iyi gidiyorlar. Karagöz. Karagöz çok güzel maşallah. Asiye sen sakın yeme. Süt bekle.
Maşallah. Lip lip. Sabah yemleme saati, yemlerini veriyoruz bir taraftan da. Şimdi biraz sonra kuzuları oradaki bölmeye ayrı vereceğiz. En son yemi de onlara karıştırıp vereceğiz. Ondan sonra onlar orada karınlarını doyuracaklar. Gel oğlum. Gel. Prensesin oğlu. Maşallah bu çok büyük bir koç olacak. Allah kısmet ederse. Lip lip gel. Şöyle. Prenses. Bu geçen gün videoda bahsettiğim yaşlı koyunun o güzel kızı da bu. Bunun kuzu iken ayağı kırıldı tam kalçasının oradan. Ondan bayağı ötekilerinden geri kaldı hayvan. Şu mesela ondan ufak. Bu Mart doğumlu olması lazım. Bu yılbaşından belki 3-5 gün sonra ya da önce doğmuştu. Bu ondan daha kemikli oldu. İşte o koyunları emen zilli de bu. Kıyamıyorum da bunu elden çıkarmaya. Çok güzel de bir şey. Kuzular da olukta çok güzel görünüyorlar. Bembeyaz kar gibi.
Şimdi hepsi erkek oluktaki. Gelen de erkek. Giden erkek. Karşıdaki erkek. Erkek bayağı çoğaldı maşallah. Bir tek bu görünüyor şu an dişilerde. Yürü git, anneni bırakma hadi Melisa'nın kızı seni.